Haliliye Belediyesi Eylül ayı üçüncü birleşimini açıyorum. Alacağımız kararların ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Gündemi okumak üzere sözü Yazı İşleri Müdürümüz Sayın Mehmet Emin Altıngöz'e bırakıyorum. Buyurun, imar konularını görüşelim.
Bugün imarla ilgili Eşref Bey.
Başkanım, ilk, ilk gündem maddemiz İmar Komisyonu'na havale edilecek bir konumuz.
Tabii buyurun.
Haliliye Belediye Başkanlığı'na Şanlıurfa ili Haliliye ilçesi Konuklu Mahallesi Adana yüz yirmi yedi Parsel No bir'de bulunan taşınmazın ekli uygulama imar planı dosyasında olduğu gibi uygulama imar planı tadilatı yapılması istenmektedir. Gereğinin yapılmasını arz ederiz. Parsel maliyi.
Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Buyurun Vedat Bey.
Kıymetli arkadaşlarım, şimdi bu talebi olan arkadaşımız bir elli iki yirmi beş talep ediyor. Neye göre? Yani bunun altyapısı hazır mı? Talebinde iki yirmi beş değil de üç yirmi beş istese biz bunu neye dayandıracağız? Bunu bir açıklayabilir miyiz?
Ee, komisyona havaledir bu zaten. Yani komisyon değerlendirecek.
Tamam, genelde komisyonda ben, ben araya gireyim.
Buyurun Eşref Bey şey yapsın.
Şimdi komisyon üyesi olarak ben de geçen yıl çalıştım.
Buyurun.
Bazı konuları muhalefet şerhi koyduk. O zaman muhalefetteydik. Şimdi komisyondaki arkadaşlarımız hepsi bizden. Bunu bir şeye dayandırarak geçirmeleri. Onların fikirlerine saygı duyuyorum ama oradan tekrar bize dönmesi lazım.
Eyvallah.
Yani biz havale ettik. Onlar da komisyonda karar aldılar. bir elliyi yirmi beşe çıkardılar. Bu bir elliyi iki yirmi beşe çıkarmak yüzde elli artış demektir.
Tamam. Tamam.
Bu konuyu komisyona havale ederken komisyondaki arkadaşlar bunu neye dayandırarak iki yirmi beşe çıkaracaklar? Meclise tekrar gündeme getirmelerini rica ediyorum.
Tabii tekrar gündeme gelecek.
Tamam.
Yani komisyon raporu şimdi biraz sonra üç tane komisyon raporu var. Bu sadece havale olarak gidecek, tekrar meclise gelecektir.
Teşekkür ederim.
Başkanım, grupta da bunu görüştük. Komisyona geliyor. Komisyon bunları tartışacak. Bir daha gruba getirecek. Kabul edip edilmesi ondan sonra meclise sunulacak.
Tabii.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam.
Arkadaşlarımız lütfen taiz olsun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İlgilisinin teklifinin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teklif Sırrın Mahallesi beş bin sekiz yüz yirmi dört ada bir nolu parsele ait uygulama imar planı değişikliği teklifi. Komisyon raporu sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve yüz otuz yedi sayılı Belediye Meclis Kararı ile İmar ve Bayındırlık Komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve yedi bin yedi yüz on dört sayılı teklifi ekindeki ilgiliye ait yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi bir tarih ve üç bin yedi yüz otuz dokuz sayılı başvuru dilekçesi için komisyonumuzca yerinde ve pafta üzerinde yapılan inceleme neticesinde söz konusu Sırrın Mahallesi beş bin sekiz yüz yirmi dört ada bir nolu parsel mevcut uygulama imar planında T A K sıfır otuz beş emsal bir yetmiş beş ayrık nizam kat adedi beş kat olarak planlıdır. İlgilisinin talebi <clears throat> emsal bir yetmiş beş ayrık nizam sekiz kat olacak şekilde emsal e, sabit kalacak şekilde kat artışına yönelik plan değişikliği teklifi Komisyonumuzca <clears throat> planlama esaslarına aykırı olduğundan ve şehircilik ilkelerine uymadığından ekli ve imzalı pafta doğrultusunda komisyonumuzca uygun görülmemiştir.
İlgilisinin talebinin İmar Komisyonu kararı doğrultusunda, pardon, İmar Komisyonumuzun kararı doğrultusunda reddini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Diğer gündem maddemiz Sırrın Mahallesi üç bin dokuz yüz altmış beş ada dokuz ve on bir nolu parseller üzerinde uygulama imar planı değişikliği teklifi. Komisyon raporu sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve yüz otuz sekiz sayılı Belediye Meclis Kararı ile İmar ve Bayındırlık Komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve yedi bin yedi yüz on dört sayılı teklifi ekindeki ilgiliye ait yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi bir tarih ve on bin altı yüz doksan sayılı başvuru dilekçesi için komisyonumuzca yerinde ve pafta üzerinde yapılan inceleme neticesinde söz konusu Sırrın Mahallesi üç bin dokuz yüz altmış beş ada dokuz ve on bir nolu parseller mevcut uygulama imar planında emsal bir yetmiş beş H max on beş elli olarak planlı iken ilgilisinin talebi üzerine emsal bir yetmiş beş kat adedi on iki kat olacak şekilde düzenlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişiklik talebi planlama esaslarına aykırı olduğundan ve şehircilik ilkelerine uymadığından ekli ve imzalı pafta doğrultusunda komisyonumuzca uygun görülmemiştir.
İlgilisinin talebinin İmar Komisyonu raporu doğrultusunda reddini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer gündem maddemiz Da-, Dağeteği Mahallesi beş yüz on altı ada bir, iki, yedi ve sekiz nolu parseller üzerinde uygulama imar planı değişiklik te-, teklifi. Komisyon raporu sıfır beş sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarih ve yüz elli altı sayılı Belediye Meclis Kararı ile İmar ve Bayındırlık Komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün otuz sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve sekiz bin dokuz, sekiz bin dokuz yüz sayılı teklifi ekindeki ilgiliye ait yirmi üç on iki bin yirmi bir tarih ve on altı bin dört yüz on iki sayılı başvuru dilekçesi için komisyonumuzca yerinde ve pafta üzerinde yapılan inceleme neticesinde söz konusu Dağeteği Mahallesi beş yüz on altı ada bir iki yedi sekiz nolu parseller mevcut uygulama imar planında ayrık nizam beş katlı konut ola-, konut alanı olarak planlı iken ilgilisinin talebi üzerine pardon başkan, akaryakıt ve servis istasyonu yapılmasına yönelik hazırlanan ve, e, emsal transferinin gerçekleştiği anlaşılan pin-, uygulama imar planı değişiklik te-, teklifi komisyonumuzca, e, şehircilik ilkelerine uymadığından ekli ve imzalı pafta doğrultusunda komisyonumuzca uygun görülmemiştir.
İlgilisinin teklifinin İmar Komisyonu raporu doğrultusunda reddini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkür ederiz başkanım.
Birleşimi dokuz Eylül Perşembe saat on beşte toplamak üzere kapatıyorum.